Değerli şoför arkadaşlarımız, yolda olmaya devam ediyoruz. Şimdi sizlere aktaracağımız konu aktif kör nokta asistanı.
Fahri Hocam, bu sağ ve sol tarafta yanan sarı ışıklar yeni bir özellik herhalde.
Evet, doğru. Bu üçgen şeklinde ve içerisinde sarı ve kırmızı ışık yanan sistem aracımızda bulunan aktif kör nokta asistanının bir görseli. Malum aracımız tabii ki çok hacimli bir araç ve aracın özellikle sağ ve sol noktalarında kör alanlar olabiliyor. İşte bu noktada da bu sistemimiz sürekli aktif olarak çalışarak aslında bu boşlukları kapatıp sürücü arkadaşımıza, şoför arkadaşımıza çepeçevre bir kontrol imkanı sağlıyor.
Benim bildiğim kadarıyla bu yeni GSR yani genel güvenlik düzenlemeleri çerçevesinde geldi bunlar. Mercedes hem sağ tarafta hem de sol tarafta bu sensörleri yerleştirdi. Hem sağ tarafta hem sol tarafta bir denetleme yapıyor. Bu da tabii daha fazla bir güvenli sürüş imkanı sağlamış oluyor.
Sami Hocam, şimdi araçlarımızda bu üçgen sembollerin içerisinde yanan sarı ve kırmızı sembollerin anlamı ne? Yani aracımız bir yandan da fren yapabiliyor mu peki?
Sistem eğer ki araç sağda solda varsa sarı uyarı veriyor. Sürücü sağ ya da sola sinyal verdiyse, yani döneceğini gösteriyorsa ışık bu kez kırmızıya dönüyor. Yani sürücüye dönme, orada bir araç var ya da bir cisim var ya da bir yaya var uyarısı vererek tehlikeli olarak sesli bir şekilde de uyarmış oluyor. Hızın 20 kilometre ve altında olduğu durumlarda sağa ve sola dönüş yapmaya devam ederse sürücü direkt fren sistemini devreye alıyor ve arabayı durdurmuş oluyor. Yani aktifliği aslında oradan gelmiş oluyor. İşte hocam, bütün bu anlattığımız konuları biz güvenliğin yeni şekli olarak tanımlıyoruz. Sizlere iyi yolculuklar diliyoruz.